Çıkar ne varsa çıkar. Başka var mı? Var mı başka?
Koltuğun cebi var mı?
Kaç gün oldu Alanya'ya geleli?
Alanya'ya daha 3 gün oldu geleli.
5 gün diyor Antalya
2 günde orada başka yere gelirim.
Güzel konuşturdu.
Ne zaman gideceksin?
Çekti çekti. Filmden çekildi.
Ne zaman gideceksin?
Fotoğrafta çekildi para çıkarken.
3 gün sonra ne giderim o yandan ineceğim Antalya'ya.
3 gün daha mı toplayacağım burada?
Yarın şey aracılığıyla bizim basın şeyi.
Topladılarsa, kalan aldılar, ne paramı aldılar, ne Evet.
Şimdi sen buradan çıkıyorsun, direkt otobüse arkadaşlar durağa bırakıyor seni. Sen direkt nereye gideceksen memleketine gidiyorsun. Tamam mı?
Olur.